Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün sizlerle birlikte sayı tahmin uygulaması yapacağız Scratch programımızda. Sayı tahmin uygulaması şu şekilde olacak. Bir karakter seçeceğiz. Bu karakter 1 ile 10 arasında bir sayı tahmin edecek kendisi. Ve bizden de bir sayı söylememizi isteyecek. Karakterimizin tahmin ettiği sayıyla bizim yazdığımız sayı aynı olursa sayıyı bildiğimiz için doğru cevap sayımız artacak. Farklı olursa, yani yanlış olursa yanlış cevap sayımız artacak ve bu oyunu 5, 7 veya 9 kere doğru veya yanlış sayısının denk gelmeyeceği şekilde tek sayılardan belirterek bu kadar kez tekrarlatmasını isteyeceğiz. Gelin oyunumuza başlayalım. Sayı tahmin oyunumuzda ilk karakterimizi seçerek başlayalım. Ben genelde Dot karakterini seçiyorum, seviyorum. Bu karakterimi birazcık büyütebilirim sanki. Peki ama birkaç bir şey söyleteceğim. Karakterim şimdilik şu boyutta kalabilir. Peki oyunumuz için bize ne lazım? Hemen değişkenlerimizi önce belirtmemiz, tanımlatmamız gerekiyor. Bir de oyunumuza isim verelim. Sayı tahmin oyunu. Oyunumuza da isim verdikten sonra değişkenler menüsüne tıklıyorum. Değişkenler menüsünde oyunumda hangi değişkenler olacak bunu düşüneceğim. Bir kere en başta kullanıcıdan bir isim isteyelim. İsmiyle hitap edelim kullanıcıya. O yüzden en başta bir isim değişkeni oluşturalım. Bir. İkincisi kuklamızın, karakterimizin 1 ile 10 arasında sayı tahmin ettiği zaman o sayıyı hafızasında tutması gereken bir değişkene daha ihtiyaç var. Buna da tahmin değişkeni diyelim. 2. Doğru bildiğimizde artması için, doğru cevap sayısının artması için bir doğru cevap sayısı, bir de yanlış bildiğimizde artması için yanlış cevap sayısı. Bize 4 adet değişken gerekiyor. Hemen oluşturalım. Birincisi isim. İkincisi tahmin olsun. Bu kuklamız için geçerli. Üçüncü değişkenimiz doğru sayısı diyelim. Dördüncü değişkenimiz de yanlış sayısı. Değişkenlerimi oluşturdum. Bu kısımdan sonra gelin kodlama kısmına geçelim. Biz ilk başta kullanıcıdan isim isteyeceğimizi söyledik. Peki kullanıcıdan hemen yeşil bayrağa tıklandığında bloğunu ekliyorum. Kullanıcıdan bize ismini söylemesini isteyelim.
Algılama menüsüne geliyorum. Adın ne diye sor ve bekle bloğunu aldım. Niye? Kullanıcılardan herhangi bir bilgi almak istiyorsak, ismini veya bir sayıyı söyletmek istiyorsak bu oyun için bu bloğu kullanmak zorundayız. Kullanıcının verdiği yanıtlar hemen altındaki cevap bloğuna otomatik içerisine kaydedilmektedir. İsminizi yazın diyelim. İsminizi yazınız. Kullanıcıdan gelecek olan yanıtı direkt isim değişkenin içerisine atıp kullanıcıya da bu şekilde hitap etmek istediğim için hemen değişkenler menüsüne geliyorum. Yap bloğunu kullanıyorum. Yap bloğu içerisine tek bir değişken kabul eden bloktu. Hemen burada isim değişkenini kullanıcının verdiği cevap yapmasını istiyorum. Deneyelim. Aşama aşama gidelim. İsminizi yazınız dedi. İsmi Dot karakterimin. Direkt isim değişkenin içerisine artık Dot yazdı. Peki bu kısımda şöyle ekranda da değişiklikler yapmak istiyorum. Doğru sayısı, yanlış sayısı burada yer alsın. Ekranda tahmin değişkenini oyun en son bittiği zaman kaldıracağız. Çünkü karakterimizin tahmin ettiği sayı orada gözüküyor. Biz kullanıcılara yanıt verirken tabii ki de tahmin ettiği sayıyı görmesini istemiyoruz. Ama şimdilik ekranda durabilir. Bu konuda herhangi bir sakıncası yok. Bir de her yarışma tekrardan başladığında doğru ve yanlış sayılarının sıfırdan başlaması gerekiyor. O yüzden en üstte değişkenler menüsünden yap bloğunu iki defa ekrana yerleştiriyorum. Birinde doğru sayısı, diğerinde yanlış sayısını seçiyorum. Ve bunu en üstte ilk başta tanımlatıyorum. Yani her yeşil bayrağı tıklayıp oyunu başlattığımda doğru sayısını 0 ve yanlış sayısını sıfırdan başlatabilmesi için. Peki tanımlamalarımızı yaptık. Hatta istiyorsanız ismiyle de hitap edebiliriz burada. İsmiyle de hitap edebilmeyi de şu şekilde yapabiliriz. Mesela görünüm menüsüne geldik. Görünüm menüsünde ismiyle hitap edeceğiz. Merhabayı siliyorum. Burada elma ve muzu birleştir bloğunu kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu bloğu kullandıktan sonra sol tarafa hitap cümlemizi veya ismini, sağ tarafa diğerini kullanıyoruz. Yani sol tarafa hitap cümlemizi yazdıysak sağ tarafa ismini yazıyoruz. Ama ismini isim bloğu, isim değişkenin içerisinde yer aldığı için değişkeni yerleştiriyoruz. Ya da birinci sıraya değişken, ikinci sıraya isim gibi düşünebiliriz. Hitap cümlesi gibi. Biz hemen değişkenler bloğundan ismi aldım. Şöyle yapacağız. Merhaba. Sayı tahmin oyunumuza Hoş geldin dedikten sonra ekranı birazcık küçülteyim tam gözükmesi için. Eminim ki gözüküyordur. 2 saniye boyunca merhaba, sayı tahmin oyunumuza hoş geldin, isim. Artık kullanıcı hangi ismi yazdıysa gelin deneyelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Şu hoş geldiğinden sonra bir boşluk koyuyorum. Siz de ona dikkat edin. Çünkü ismiyle birleşmesini istemediğim için bir boşluklu olsun. İsmimi tekrardan dot yazıyorum. Şöyle sayı tahmin oyununa, hatta şöyle koyayım karakterimi. Bir kez daha göstermek istiyorum. Merhaba, sayı tahmin oyunumuza hoş geldin dot. En sona boşluk geldiğinden sonra bir boşluk koyduğum için isim değişkeniyle veya kullanıcının yazdığı isimle bu birleşmedi ve daha güzel gözüktü. Peki, bütün tanımlamalarımızı yaptık. Selamlama cümlemizi de ekledik. Gelin şimdi oyunun ana aşamasına geçelim. Biz bu bir oyun olarak tasarladığımız için belli bir hak vermemiz gerekiyor. Atıyorum 5 kere oynayacak kullanıcı. Doğru ve yanlış sayısı hangisinde fazlaysa, atıyorum 3 doğru 2 yanlış yaptı. O zaman kazanmış sayacağız. 4 yanlış 1 doğru yaptı, kaybetmiş sayacağız. Ama bir sınır koymamız gerekiyor. Ya bu süre olarak olabilir ya tahmin sayısı olarak olabilir. Gelin biz bunu tahmin sayısı olarak yapalım. Kontrol bloğundan defa tekrarla. Kaç defa tekrarlamasını istiyorsam. İçine yazacağım sayıyı tek sayı olarak seçiyorum. Neden? Doğru ve yanlış sayısının herhangi bir şekilde eşit olma ihtimalini ortadan kaldırmak için. Bunu ben 5 kereden oynatmak istiyorum kullanıcı. O yüzden 5 yazdım. Siz daha fazla kez kullanıcının tahmin yapmasını istiyorsanız bu sayıyı arttırmanız yeterli olacaktır. Peki 5 kez neyi tekrarlatacak? Biz hemen karakterimize bir sayı seçtirelim. O sayıyı 1 ile 10 arasında sayı seçtirelim ve tuttuğu sayı tahmin değişkeninin içerisine atalım. Değişkenler menüsüne geliyorum. Burada kullanacağımız blok bu arada operatörler menüsünde 1 ile 10 arasında rastgele sayı seç bloğu ve bir de değişkenler menüsünden yap bloğu. Yap bloğunu doğru sayısını tahmin yapıyorum. Burada demek istediği şu: tahmini 0 yap. Hayır, ben 0 yapmasını istemiyorum. Tahmini 1 ile 10 arasında bir sayı seçerek yap. 1 ile 10 arasında bir sayı seçecek karakterimiz ve bunu tahmin değişkeninin içerisine atacak. Hemen bunu bir 5 defa tekrarla bloğunun altına yerleştirdim. Peki ama burada bize bunu seçtiğini söylemesi lazım. Hani oyuna başladığını, kendisinin bir sayı tuttuğunu. Hemen görünüm menüsüne geliyorum. Burada yaptığı işlemi karşı tarafı kullanıcıya anlatması lazım. 1 ile 10 arasında bir sayı tuttum. Bakalım bilebilecek misin?
Ya da şöyle diyelim, bakalım tahmin edebilecek misin? 1 ile 10 arasında sayıyı tahmin değişkeninin içerisine attıktan sonra kullanıcıya 1 ile 10 arasında bir sayı tuttum, bakalım tahmin edebilecek misin diye soruyoruz. Ve kullanıcıdan hemen algılama menüsüne gelip kullanıcıdan sayı yazmasını istiyoruz. Lütfen 1 ile 10 arasında bir sayı tahmin ediniz veya yazınız diyelim direkt. Kullanıcıdan da cevap vermesini istedik. Önce biz sayıyı tahmin ettirdik. Tuttuk sayıyı hafızasında. Daha sonra bunu kullanıcıya beyan ettik. Yani bir sayı tuttuğumuzu söyledik. Ve daha sonra kullanıcıdan bir sayı girişi yapmasını istedik. Şimdi bu kısımda yapmamız gereken tek şey bir şart bloğu, yani eğer ise bloğunu kullanmamız gerekiyor. Kullanacağımız eğer ise değilse bloğunun amacı şu: benim verdiğim yanıtla, yani tuttuğu tahminle benim vereceğim buradaki cevap bloğu, bu benim yanıtım. Neden? Her mavi bloğun diye sor ve bekle bloğunun yanıtı direkt cevap bloğunun içerisine düşüyor. Benim yazacağım sayı bunun içerisinde yer alacak. Karakterimin tuttuğu sayı da buradaki tahmin, hatta birazcık yaklaşabilirim. Burada tahmin değişkenimin içerisinde yer alacak. Karakterimin tuttuğu sayıyla benim verdiğim yanıt eşitse diyeceğiz. O zaman demek ki doğru bilmişim, doğru sayım artacak. Eşit değilse demek ki yanlış bilmişim. O zaman yanlış sayım artacak. Burada bir şart bloğu kullanmamız gerekiyor. Peki şart bloğundan kastımız neydi? Kontrol menüsünden eğer ise değilse bloğu. Eğer ise değilse hemen yerleştiriyorum. Şöyle şunları da kenara alayım. Bunlar kullanacağımız bloklar. Burada hemen şartımı sunmam gerekiyor. Benim sunacağım şart ne? Operatörler menüsüne geliyorum. Herhangi bir kıyaslama, karşılaştırma yapacağımız zaman. Eşittir bloğunu alıyorum. Eğer ise eğer isenin arasına yerleştiriyorum. Ben neyin eşit mi olup olmadığını kontrol ediyorum. Karakterimin tuttuğu tahmin sayısıyla benim verdiğim yanıttaki sayı birbirine eşit mi? Yani ikimiz de aynı sayıyı söylemiş miyiz, tutmuş muyuz? İkimiz de aynı sayıyı söylemişsek ilk cümle olumlu olacak. Yani doğru sayısı 1 artacak. Değilse olumsuz bir cümle yapacağız ve yanlış sayısını arttıracağız. Hemen gelin onları da ekleyelim. Görünüm menüsüne geliyorum. İkisinde de bir söyleşi hitabı olduğu için ikisinden de bir 2 saniye boyunca merhaba diye bloğunu yerleştiriyorum. Tebrikler bildiniz yazabiliriz buraya. Tebrikler bildiniz. Üzgünüm bilemedim.
Peki kullanıcıya verdiği yanıta göre hitap şeklini sağladık, geri dönüşü beyan ettik. Bir de değişkenlerimizin yani doğru ve yanlış sayısının değişmesi gerekiyor. Hemen değişkenler bloğuna geliyorum. Burada ikinci sıradaki kadar değiştir bloğunu kullanmam gerekiyor. Her ikisinde de birer tane kadar değiştir bloğu yerleştiriyorum. Hitaptan sonra. Bunu önce de yapabilirsiniz. Bu ikisinin yer değiştirmesi kodlar açısından herhangi bir fark yaratmayacaktır. Sadece yer değiştirirseniz ilk başta doğru sayısı burada 1 artacaktır. Daha sonra hemen söyleyecektir size tebrikler bildiniz diye. Burada 2 saniye boyunca bildiniz dedikten sonra 1 artacaktır. İsterseniz şöyle de değiştirebiliriz. Peki burada doğru sayısı 1 artıyor. Değilse de bunu hemen yanlış sayısı yapmamız gerekiyor. Neden? Eşitlik değilse, eşitlik olmamışsa o zaman yanlış bildin demektir. Yanlış sayısını 1 arttırırız. Şöyle geniş açıdan da görmenizi istiyorum. En son programın son halini. Peki gelin deneyelim. Önce ismini istiyorduk. Daha sonra doğru sayısı ve yanlış sayısı kullanıcının verdiği yanıta göre artacak. Bunu kaç defa yapacak? 5 kere. 5 defanın sonunda kullanıcıdan başka bir tahmin etmesini istemeyecek. Oyun direkt bitecek. Şimdilik daha sonra değiştireceğiz. Karakterimi şöyle yukarı alabilirim aslında. Veya karakterimi ben birazcık daha küçültmek istiyorum. Verdiği yanıta göre çünkü gözükmüyor. Peki tekrardan başlatıyorum oyunu. İsmini istiyor. İsmini bu sefer şöyle dot dot koyalım. İsmini direkt buraya yazdı dot dot. Oyunumuza hoş geldin. Birilerinin orasında tahmin ettim. Bakalım sen de bilecek misin dedi. Burayı biz birazcık hızlı geçti okuyamadım diyorsanız 2 saniye boyunca olan blokların 2 saniyesini 3, 5, 7 hiç fark etmez. İstediğiniz sayıda uzun tutup daha rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Lütfen 1 ile 10 arasında bir sayı tahmin ediniz diyor. Şimdi burada değişkenler menüsünde tahmin değişkeni yanındaki mavi tik aktif olduğu için ekranda karakterimin tuttuğu sayı gözüküyor. Ben bu sayıyı direkt buraya yazdığım zaman bana bildiniz diyecek. Biz ilk başta gelin böyle deneyelim. Ama normalde bu oyunu oynarken buradaki tahmin değişkeni yanındaki mavi tike tıklayıp bunu ekrandan kaldırmamız gerekmekte. Peki 8 demiş. Biz doğru çalıştığının emin olup olmamak için bunu şimdi test ediyoruz. 8 diyorum. Tebrikler bildiniz ve doğru sayım 1 arttı. Tekrardan bana bu sayıları söylüyor. 9'u tutmuş. Ben bu sefer de 5 yazıyorum. Üzgünüm bilemedin dedi. Yanlış sayım da 1 arttı. Peki ama bize dikkat ettiyseniz her defasında oyuna sanki yeniden başlıyormuşuz gibi 1 ile 10 arasında sayı tuttum, 1 ile 10 arasında sayı tuttum diyor. Ben bir tane daha cevap vermek istiyorum. 3 yazacağım bu sefer. Yine bilemedin dedi. Tuttuğu sayı 2 idi. 1 ile 10 arasında sayı tuttum. Bakalım bilebilecek misin? Bana bunu hep söylememesi lazım. Bana bunu oyunun başında bir kere söylesin. Daha sonra oyunu bana bir daha tanıtmasına gerek yok. Benden sürekli sayı istesin.
Bunu hemen oyunu bitirelim. 5 defada olması için bir tane daha yanlış. Bu son cevap hakkımız olması gerekiyor doğru olabilmesi için. 4 yanlış, 1 doğru. Evet bak gördünüz, artık bizden başka bir sayı vesaire bir şey istemiyor. Gelin oyunda iki değişiklik yapalım. Birincisi, hatta 3 değişiklik. Birincisi tahmini ortadan kaldıracağız. İkincisi, kullanıcıya her zaman oyuna yeni başlıyormuş gibi şurada 2 saniye boyuncaki selamlama cümlemizi 5 defa tekrarlan hemen bir üstünde tutmamız gerekiyor. Çünkü oyun oynanırken bana oyunu tekrardan tanıtmasına gerek yok. Bana zaten bir kere söylemesi yeterli. Üçüncü değişiklik ise doğru ve yanlış sayısını biz sadece arttırıyoruz. Hangisinin fazla hangisinin yüksek olduğunu bilmiyoruz. Bizim buradaki amacımız 4 yanlış 1 doğruysa oyunu kaybettiğini söylemesi veya oyunu kaybettiğini belirtmesi. Doğru sayısı fazlaysa da oyunu kazandığını söylemesi. Bunu da ekleyelim kullanıcıya. Peki hemen şu değişikliği yapmakla başlayalım. 2 saniye boyunca kullanıcıya bakalım ben bir sayı tuttum tahmin edebilecek misin dediği yerde onu alıp 5 defa tekrarlanın üzerine yerleştiriyorum. Neden? Oyunun başında bir kere ye mahsus 1 ile 10 arasında bir sayı tuttum. Bakalım tahmin edebilecek misin? Şimdi bunu söyledikten sonra bir daha her seferinde bunu söylemeye gerek yok. O yüzden bu değişikliği yaptık. İkincisi tahmini burada ortadan kaldırıyorum. Bu arada 1 ile 10 arasında sayı seçmek gerçekten hani doğru sayısını fazla tutmak gerçekten zor. Bir de gelin tekrardan bir şart sunalım. Eğer ise değilse bloğunun şartını. Burada da doğru sayısının yanlış sayısından büyük mü yoksa küçük mü olduğunu karşılaştıralım. Burada tekrardan kontrol menüsüne geliyorum. Eğer ise değilse bloğunu kullanacağım. Peki ben eğer ise değilse bloğunu tam olarak nerede kullanacağım? 5 defa tekrarlatma, yani oyundaki bütün aşamalar kullanıcıdan 5 defa yanıt alıp doğru ve yanlış sayısının bittiğinde, yani oyun tamamen sona erdiğinde en sona koymamız gerekiyor. Neden? Oyun bir sona ersin. Bakalım doğru sayısı yanlış sayısı kaç olmuş? Bunu bir hesap etsin. Daha sonra ben bu ikisini en sonunda kıyaslattırayım. O yüzden eğer ise değilse yani şart bloğumu kullanıyorum burada. Tekrardan operatörler menüsüne geliyorum. Bir kıyaslama yapacağım. Burada ben yukarıda eşitliği kullandık şurada. Ben bu sefer burada eşitliği kullanmayacağım. Büyüktür veya küçüktür bloğunu kullanmamız gerekiyor. Gelin biz burada büyüktürü kullanalım. Burada yapacağımız değişiklikler ne? Hemen onları da ekleyelim. Kullanacağımız değişkenler. Doğru sayısı ve yanlış sayısı. Şimdi ben soldaki kutucuğa doğru sayısını, sağdaki kutucuğa da yanlış sayısını koyacağım. Doğru sayısının yanlış sayısından büyük olduğu zaman ne olsun? Bunu yazacağım. Değilse ise demek ki o zaman yanlış sayısı daha fazla. O zaman oraya da değilsenin bloğunu yerleştireceğim.
Hemen bloklarımı yerleştiriyorum ve daha sonra bunu eğer isenin arasındaki kutucuğa bırakıyorum. Şimdi ben şartımı sundum. Şartım ne? Doğru sayısının yanlış sayısına büyük olduğu zamanlar. Bunu eğerin içine yerleştireceğim. Evet bildiniz süper diye, yani kazandınız diye oyunun sonunda. Burada evet tebrikler bildiniz diyoruz ama mesela burada bir doğru yapmış. Üzgünüm bilemedin. 4 yanlış yapmış. Yani oyunun sonunda yanlış sayısı daha fazla. Hemen kıyaslamaları yaptıktan sonra tekrardan kullanıcıya hitap edelim. Burada şu düşünü de kullanabilirsiniz. Burada sadece baloncuk çıkmasıyla selamlama konuşması arasında bir farklılık var. Merhaba de ve hım diye düşünde de direkt yanıt verip geçiyor. Herhangi bir süre veremediğiniz için burada kullanıcı görmeyebilir verdiğiniz yanıtlar. O yüzden biz en üstteki 2 saniye boyunca merhaba de'yi kullanıyoruz. Bir tane daha alacağım. Yukarıda kazandın yazmalı. Aşağıda kaybettin. Neden? Çünkü benim sunduğum şarta göre bunu ben yazıyorum. Doğru sayısı yanlış sayısından büyükse diyorum. Hemen ilk başta bu şart gerçekleşiyorsa onun cümlesi. İkincisinde de şart gerçekleşmiyorsa onun cümlesini yazıyoruz. Bu arada maybettin yazmışım. İsim gibi olmuş. Kaybettin dedi ve kazandın dedi. Bunların sonuna da birer tane ünlem koyabilirsek güzel olur. Peki oyunu tekrardan deneyelim. Bu sefer kesin 5'te 0 yanlış yapabilirim. Çünkü 1 ile 10 arasında sayı tahmin etmek gerçekten zor. 6 dedim. Pardon, ilk başta bizden ismimizi istiyordu. Bizim ismimiz dot dot artık. Dot dot yazdıktan sonra bana selamlama cümlesi ve oyunun ne olduğunu söyledi. Hemen sayı tahmin etmemi istedi. 5. Üzgünüm bilemedin dedi. Tekrardan. Bakın hemen artık sayı tahmin etmeye geliyor. Benden ayrıca bir hitap cümlesi kullanmıyor. 2 dedim. Bilemedim. 4. Şimdi bu son hakkım. Şu an zaten yanlış sayım 3'ü geçtiği için kesinlikle oyunu kaybettim. Ama şu son yanıtımdan sonra bana kaybettiğini ayrıca belirtmesi gerekiyor. 7 diyorum. Üzgünüm bilemedin. Kaybettin dedi. Peki kazanma olasılığında bakalım o da düzgün çalışıyor mu? Onu anlayabilmek için hemen tahmin bloğunu aktif ediyorum. Oyunumu tekrardan çalıştırıyorum. Dot dot dedim, oyunumu başlattım. Selamlama cümlesi, oyunun tanıtımı. Tahmin ettiği sayı 2'ymiş. 2. Bu sefer bakarak yapıyorum çünkü doğru sayısı daha fazla olduğunda bakalım o da düzgün çalışıyor mu diye. 10 sayısını tutmuş. 3. Bu saatten sonra zaten oyunu kazandık. Gelişigüzel yazıyorum. 4. Yani 3'e 2 olsun bakalım. Düzgün kıyaslayabiliyor mu? Peki bu yanıtımdan sonra kazandım yazısını görmemiz lazım. Üzgünüm bilemedin dedi. Ama oyunun en sonunda doğru sayım yanlış sayımdan fazla olduğu için oyunu kazandığımı belirtti. Şöyle geniş açıda oyun bloğunu görmenizi istiyorum. Hepsinin aynı yere sığması için birazcık daha küçültmem gerekiyor.
Sayı tahmin oyunumuz bu şekilde. Siz de bu oyuna farklılıklar ekleyebilirsiniz. Mesela doğru veya yanlış bildiğinde arka planı değiştirebilirsiniz. Kullanıcı karakteri sevindirebilirsiniz. Mesela oyun kazandı, bitti. Doğru sayısı daha fazla. Arka planda kazandın, tebrikler yazar. Karakterim sürekli kılık değiştirir mesela. Bu tarzda oyunu güzelleştirecek aşamalar ekleyebilirsiniz. Veya oyunun en başına oyunu tanıtıcı olarak bir kendi sesinizi ekleyip daha sonra dekor değiştirerek oyuna geçiş yapmış olursunuz. Siz de bu oyundan yola çıkarak bu oyunun aynısını iki kişilik tasarlayabilirsiniz. Evdeki ailenizle birlikte bu oyunu da çok güzel bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.